Ve Görkem on bir ile şu anda sahada ve ilk düdük geldi, karşılaşma başladı. Ertuğrul, İsmail geldi, kendini gösterdi, atmadı ona. Eren Tunalı arkadaşlarını bekledi. Şimdi taç atışını kullandı Eren, ceza sahasına doğru sekti top, bir vuruş direkten döndü. Ozan İsmail Koç röveşata vuruşu direkten döndü. Esin diliyoruz. Tolga şimdi geçti Bilal'i, bakıyorum. Sarı kart geldi. Değil, bakıyorum Çağatay. Şimdi o da girdi içeri. Şimdi kullanıldı serbest vuruş. Canberk Yurdakul. Çift yumruk, top dışarıda. Köşe. Yiğit ceza sahasının ortası sekti. Offside bayrağı havada Furkan. Onun vuruşunda top dışarıda ama öncesinde kalkan bayrak havada, offside. Abdülkadir mücadelesi. Yiğit Fidan bir kez daha ayak koydu. Mert. Mert sağ kanadı düşündü. Cihat önünde bomboş pozisyon. Cihat vuruşu, Canberk ikinci pozisyon. Maalesef top ağlarda. Fatih. Hızlı geldi Kırşehir Futbol Spor Kulübü. Çağatay Cihat mücadelesinde Tolga Ertuğrul durdurdu orada. Ertuğrul serbest vuruş. Kırşehir Futbol Spor Kulübü. Sol ayağını etkili kullanan oyuncu Mert. Mert Özyıldırım. Mert vuruş kaleye doğru, Canberk Yurdakul. Vuruş yetersiz. Tolga'dan sağ kanada Mert. Bıraktı Mehmet. Arka direğe doğru gönderilen top. Ümit indirdi. Ertuğrul Kurtuluş çevirdi. Ali Fırat'ın önünde kaldı. Ali Fırat bir kez daha doldurdu. Offside bayrağı kalkmadı. Mert yükseklik kazandırdı. Abdülkadir Kuzey var. Canberk Yurdakul. Abdülkadir'in yapmış olduğu hareket faul. Çağatay yerden. Şimdi Çağatay'ın önünde kaldı. Çağatay arka direğe doğru. Berat Altındiş, kaleci Burak. Bakıyorum elle kontrol etti dedi. bir sıfır mağlup durumdayız. Eren Tunalı ceza sahasına gönderdi topu. Yükseklik kazandırdı Emre Tepegöz. Şimdi önünde kaldı. Vuruş ve top ağlarda gol! Gol, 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 gol! Nefis bir vuruş geldi. Çağatay topu ağlarla buluşturdu. Çağatay gollerine devam ediyor. Şimdi skor bir bir.
Bir kez daha izliyoruz bu güzel golü. Çağatay Yılmaz sağ ayağıyla nefis vurdu. Burak, kaleci Burak hareket bile edemedi. Şimdi skor bir bir. Baskımız sonuç verdi. Skoru eşitledi Bursaspor'umuz.
Bursaspor'umuzun golü on numara Çağatay Çağatay Çağatay. Bursaspor'umuzun golü on numara Çağatay Yılmaz.
Mert sıyrıldı. Mert içeri girdi. Abdülkadir Kuzey. Abdülkadir Kuzey yerde, penaltı. İlginç bir pozisyon. Canberk dikkatli. Abdülkadir Kuzey vuruşu, top ağlarda. Bir kez daha öne geçiyor Kırşehir Futbol Spor Kulübü. Abdülkadir Kuzey'in golüyle. Yılmaz. Çağatay. Çağatay sıyrıldı Mehmet'ten. Karşısında Cihat var. Cihat'tan da sıyrıldı. Çağatay pasını aktardı. Ömer Turan. Ömer pası güzel yer ama Eren için hızlı. Yusuf sol kanatta Çağatay boş, ona doğru gönderilen top. Çağatay Yılmaz. Karşısında Cihat var. Çağatay. Pasında Yusuf. Bir kez daha Çağatay gelecek mi? Çağatay yerde kaldı. Kalk dedi karşılaşmanın hakemi. Devam dedi karşılaşmanın hakemi. Oyun devam ediyor. Bakıyorum. Son dokunuş. Ali Fırat oynayacak. Kırşehir Futbol Spor Kulübü. Yardımcı hakeme tepkiler olduğu için karşılaşmanın yardımcı hakemi de Bursaspor'umuzun oynadığı ne maçlar hatırlıyoruz. Şu andaki görüntüler gözümüzün önüne geldiğinde sadece yüzümüzde tebessüm oluşuyor. Sebebi şu: Bursasporlu gencecik oyuncular. Çağatay Yılmaz topun başında yine. Yusuf Sertkayadan sekti. Berat Ortun değiş üstten dışarıda. Gösterilecek. Yiğit Fidan. Yiğit. Yiğit yerde kaldı. Sarı kart Furkan. Furkan Yiğit mücadelesi. Orada Furkan'ın sert hareketi var. Bir anda ortalık karıştı. Furkan.
Furkan Kırşehir Futbol
Karşılaşmanın sonuna en az sekiz dakika ilave edildi.
Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nde Furkan o bölgede önce Yiğit'e, sonrasında yine başka bir oyuncumuza vurmasına rağmen şu an hala sarı kart. Bir sarı kart da Eren Güler'e ve Furkan. İkinci sarı karttan düzeltiyorum, Furkan'a geldi yine sarı kart. Ertuğrul'a bu arada ikinci sarı karttan kırmızı kart geldi. Hem Furkan hem de Ertuğrul iki sarı kartla oyun dışında kaldı. Bir de yine devam ediyor. Hem yani Furkan ne yapmaya çalışıyor açıkçası? Furkan ne yapmaya çalışıyor orada? Evet, bu spor. Yani Furkan orada hem tribünlere hem yedek kulübesine hem Ertuğrul'a yaptığı
Kırşehir Futbol Kulübü'nde kırmızı kart gördü on numara Furkan Kırmızı.
açıkçası hareketlerle şu anda tüm tribünü de provoke etti. Spor Yiğit'le pas Mert'e, offside yok. Mert, Talha içeride boş. Talha vuruşu Canberk. Kurtarışını yaptı Yusuf. Berat ısrarla pas istedi, ona doğru gönderilen top. Berat Altındiş kafası, kaleci Burak. Kaleci Burak uzaklaştırıyor. Talha. Hüseyin. Hüseyin Ekici sağ tarafta bir oyuncu var. Vuruş ve maalesef top ağlarımıza gidiyor. üç bir. doksan dakika sona erebilir. Emre Tepegöz'ün ve pası geçmedi ve karşılaşma üç bir Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nün üstünlüğüyle sona erdi.